İçinde bulunduğumuz asır stres asrı, sinirlenme asrı maalesef. İnsanlar stres içerisinde ve sinir harbi içerisinde. Bu neden kaynaklanıyor? Şunu bir defa öncelikle belirlememiz lazım. Allahu Teala bizi beden, ruh ve akıldan müteşekkil olarak yaratmış Yüce Rabbimiz.
Evet.
Ve bunların gıdasını da lütfuyla e, bizlere ikramda bulunmuş. Yine Yüce Rabbimiz Rezzak ismi Celili hürmetine. Şimdi bedenimizin rızkı yemek ve içmektir.
Onu çok güzel yapıyoruz.
Onu güzel yapıyoruz.
Gerçi onda da bazı sorunlar var ama böyle suni gıdalar falan filan. Ama onu elimizden geldiği kadar çocuklarımızla ilgili özellikle her istediğini, geçen haftalarda sizin söylediğiniz gibi hık dediğini yapıyoruz, tık dediğini alıyoruz falan gibi çok güzel bir benzetmeydi. Onları yapıyoruz. Onda bir sorunumuz yok gibi.
Ee, ruhun gıdası Allah'ı bilmek, tanımak, Kur'an-ı Kerim'i bilmek, icaplarını yerine getirmek, iyi insanlarla dost olmak, e, dost meclislerinde bulunmak. Baktığımız zaman bize Allah ve Resulünü hatırlatacak insanlarla dostluk bağlarını geliştirmek ve kuvvetlendirmek, bunlar da ruhumuzun gıdasıdır. Ruhumuzun gıdasını vermediğimiz zaman stres denilen bir e, olay karşımıza çıkıyor. Stres, bir insan strese girdiği zaman vücudumuzun e, hemen beynimizin altında hipofiz bezi denilen bir bez var. Bu bez hemen harekete geçiyor ve harekete geçmesi neticesinde, sinirlenmenin neticesinde, strese girmenin neticesinde harekete geçtiğinde yedi tane hormon üretiyor. Bu yedi tane hormondan bir tanesi de stres hormonudur. Adrenalin denilen hormon. Ve bu e, damarların daralması, o hormonun da damarlara nüfuz etmesi neticesinde vücutta korkunç değişikliklere sebebi, sebebiyet veriyor. Kan şekeri yükseliyor, insan çabuk ihtiyarlıyor, yüzü çabuk kırışıyor ve toplum içerisinde hiçbir yere sığmaz hale geliyor. Peki bu durumdan nasıl kurtulabiliriz? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bizim için en büyük örnek ve en büyük önder.
En güzel, en canlı örnek, değil mi?
En büyük örnek.
Evet.
Ne yaparmış Peygamberimiz ve bize ne tavsiye edermiş? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, böyle bir duruma maruz kaldığınız zaman yapacağınız ilk şey kalkıp abdest almaktır. Çünkü abdest almak sinirleri yatıştırır. Organları e, olması gerektiği şekle getirir ve insandaki anormalliklerin önüne geçmiş olur ya da def etmiş olur. Onun için strese giren bir şahsın yapacağı ilk şey e, abdest almaktır. Yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin konuyla ilgili önemli tavsiyeleri var bizlere.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namazı terk eden kişinin başı beladan kurtulmaz diyor. Sıkıntıları hiç eksik olmaz. İki yakası bir araya gelmez. Dolayısıyla mümin sıkıntıya düştüğü zaman yapacağı şey kalkacak, abdestini alacak. Vakit varsa, yani girdiyse o vakit, içinde bulunduğu vakit namaz vakti ise hemen namazını kılacak. Değilse iki rekat namaz kılacak ve ondan sonra Rabbimiz Teala'ya sığınacak.
Şimdi buradan bir daha tekrar ederim. Günlük hayatta çok, çok stres, özellikle büyük şehirlerde yaşayanlar çok stresli bir hayat yaşıyoruz.
yediden yetmişe
Stres yediden yetmişe. Stresten kurtulmanın birinci şartı abdest almak.
abdest alacağız.
Abdest almak şöyle güzel, ihlaslı bir şekilde.
Çünkü Allahu Teala abdesti öyle enteresanlık var ki abdestte, Rabbimiz Teala vücudumuzun en kılcal damarlarını abdest organlarına yerleştirmiş.
Evet.
Yüzlerimiz, kollarımız, başımızın bir bölüğü ve ayaklarımızın küçük topuğundan aşağısı vücudumuzun en kılcal damarlarının bulunduğu yerdir. Biz onları soğuk suyla ısladığımız zaman, yıkadığımız zaman o damarlar büzüşür. Sıcak suyla yıkadığımız zaman da açılır. Abdest de ister sıcak suyla yıkayalım, isterse soğuk suyla yıkayalım. O damarlar harekete geçer. Harekete geçtikleri zaman içindeki o e, tortuları, o birikmiş kanları ana arter damarlara verirler.
Harekete geçer.
Ve bu suretle vücutta bir gevşeme meydana gelir.
Evet, bir rahatlama.
Bir rahatlama meydana gelir.
Bir rahatlama, evet.
Sıcak bir havada kalkın abdest alın, hiçbir şeyiniz yok. Kalkın abdest alın, böyle o kadar çok rahatlayacaksınız ki.
Evet.
Hatta soğukta yine abdest alın, yine çok rahatlayacaksınız. Vücudunuz ısınacak. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı ve tavsiye ettiği ilk şey, bir Müslümanın böyle bir durumda hemen yapacağı şey kalkıp abdest almaktır.
Abdest alması ve rahatlaması.
Rahatlaması, abdest almak aynı zamanda yorgunluğu da giderir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam savaşlara gider, geriye döner, yolda e, askerlerin e, ordusunun böyle sıkıl, sıkıntıya düştüğünü, yorulduğunu anladığı zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namaz molası verir ve herkesin abdest almasını temin ederdi. Bugün diyelim ki bir yerden geldiniz evinize gecenin belli bir saatinde, geç saatinde. Ben yoruldum, gece kalkar namazımı kılarım demeyin. Hemen gidin abdestinizi alın. O vaktin namazını kıldığınız zaman sanki sekiz saatten beri uyuyormuş. Efendim beş altı saatten beri rahat e, ettirecek imkanları yaşıyormuş noktasına geleceksiniz. Onun için Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın terk etmediği ve kesinlikle yapılmasını da tavsiye ettiği abdest ve namaz bir kişinin stresten kurtulmasının ilk yoludur. Her mümin bunu da yapmalıdır. Ayrıca bizim o kadar çok elde imkanlarımız var ki elhamdülillah. Evet. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan alıyor e, hadis kitaplarımız. Buyuruluyor ki bir insan strese girdiği zaman vücudunda anormal değişiklikler meydana gelir. Bu insan yine abdestini alacak. Kur'an-ı Kerim'de on dört tane secde ayeti var. Bu on dört tane secde ayetini okur. Okuduktan sonra teker teker okuyup teker teker secdesini, her ayeti okuduktan sonra secdesini yapar ve sonra kalkar. Ellerini açar. Rabbim sana sığındım. Beni bu sıkıntıdan kurtar. Senden başka sığınacak hiçbir yerim yoktur. Senin kapından başka gidecek hiçbir kapım, senin kapından başka yüzümü koyabilecek hiçbir eşik yoktur ya Rabbi derse o kadar çok rahatlayacak ki stresi gidecek, üzüntüsü gidecek, olumsuzlukları gidecek, huzurlu bir hayat yaşayacak ve o insan sanki böyle bir şeye maruz kalmamış gibi bir özelliğe sahip olacaktır. Bunu da hiçbir zaman için ihmal etmemek lazım. Ayrıca yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir insan strese girdiğinde, olumsuz bir hareketin içerisinde kaldığında, donup kaldığında bu insanın yapacağı şey Yunus Aleyhisselam'ın balığın karnında yaptığı duayı yapmaktır buyuruyor.
Evet.
Nedir bu dua? La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim derse Allah'ın izniyle o sıkıntıdan da kendisini Allah'a teslim etmek suretiyle, ona sığınmak suretiyle yine bu insan stresten kurtulacak, huzurlu bir hayatı inşallah kapısını açmak suretiyle İslam'ın nimetlerinden istifade etmiş olacak. Kalkacağız biz bir takım hareketler yapacağız. Önümüzü açacağız, arkamızı açacağız.
Evet, haberimizde de vardı. Ee, evet.
Biraz önce e, seyrettiğimiz gibi.
Yere uzanıyoruz, aynen bir seccade gibi bir şey serilmiş. Onun üzerinde değişik hareketler var. Halbuki bizde, bizim özümüzde var.
Bizim e, insanlarımızdan birisi, zenginlerimizden birisi kalp hastalığına yakalanmış. Evet. Bu insan İngiltere'ye çok meşhur bir doktora tedavi edilmek üzere, tedavi görmek üzere gitmiş. Adamın söylediği şu, sen demiş doktor o hastaya, sen akşam şu saatte yatacaksın. üç dört saat yattıktan sonra kalkacaksın, on dakika kültür fizik hareketi yapacaksın diye böyle tembihte bulunmuş. Bir takım bir iki de ilaç vermiş. altı ay sonra da geleceksin bana e, seni kontrol edeceğim diye adamı göndermiş.
Evet.
Adam Türkiye'ye geldiği zaman bir cuma günü, günlerden cuma bugünkü gibi, cuma namazına gidiyor. Hoca efendi orada teheccüt namazından bahsediyor. Adamın kafası dank diye atıyor. Yahu diyor elin gavuru bize teheccüt namazını tarif etmiş de <laughs> biz gaflet içerisindeyiz diyor. Evet. Ve bu adam O vaazdan sonra her gece <clears throat> üç dört saat uyuduktan sonra kalkıyor, sekiz rekat teheccüd namazı kılıyor. üç rekat vitir namazı kılıyor, on bir rekat. Peygamberimizin sünnetidir bu. Peygamberimiz teheccüd namazlarını on bir rekat kılardı. Vitir namazını da teheccüd namazından sonra kılardı Peygamberimiz. Çünkü vitir namazı gece namazıdır. Neyse adam bir ay, iki ay buna öyle alışıyor ki ve öyle rahatlıyor ki gidiyor te, e, kontrol için e, İngiltere'ye. Adam hayretler içerisinde kalıyor ya, aferin diyor. Benim dediklerimi aynen uygulamışsın. Kalkmışsın on dakika kültür fizik hareketi yapmışsın. Ondan sonra yatmışsın, şunu yapmışsın, bunu yapmışsın. Diyor ki adam, vallahi doktor bey diyor, siz bana bir şey tavsiye etmişsiniz. Bizim inancımıza göre gece teheccüd namazı kılmak çok büyük sevaptır. Peygamberimizin yapmış olduğu bir evet. sünnettir. Biz onu sünnet niyetiyle yaparız. Ben onlara başladım ve buraya gelinceye kadar hiç aksatmadan bu işi, bu namazları kıldım. Uyandım o saatte, dediğiniz saatte kıldım ki o zaman e, seher vakti oluyor. E, teheccüd namazı da seher vaktinde kılınan bir namaz. Ve adam kalp hastalığından kurtuluyor. Yani gece teheccüd namazı kılan insan kalp hastalığından e, muzdarip olmaz. Ya yakalanmaz, yakalandıysa Allah'ın izniyle de kurtulur. Yani bizde böyle imkanlar var. Şimdi biz kalkar da İngiltere'deki o doktorun kültür fizik hareketi yaptığı yogada olduğu gibi efendim gecenin o saatinde kalkardı, ellerimizi ayaklarımızı oynatır, zıplarız, bir takım hareketler yaparız. Onunla kendimizi teskin etmeye çalışacağımıza Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığını yapsak, dinimizin tavsiye ettiğini yerine getirsek Allah'ın izniyle bütün bu sıkıntılardan kurtulacağız. Ve hem kendimiz hem de çoluk çocuğumuz böylesine bir canavarın pençesi altında inim inim inlemeye mahkum olmayacak. Öyleyse biz falanca veya filanca Allah'a peygamberi tanımayan, din iman kabul etmeyen insanların e, kendilerini teskin etmek için bir takım el, ayak, kol, bacak hareketleri yapacağımıza Allah'ın ve Resulünün bize emrettiklerini ve tavsiye ettiklerini yapabilsek inanın ki çok çok daha rahat edeceğiz. Huzurlu bir hayat yaşayacağız. Ülkemizde de inşallah mutluluklar sergilenmiş.